Merhaba. Pont'un ne olduğunu kısaca anlatayım. Şu bir pont ve santim metresidir. Takriben yaklaşık olarak 3 pont 2 santim gelir. Yani pontu santim olarak öğrenmek için 3'e bölüp 2 ile çarpmak lazım. Yani pontun diyelim ki 9 pont, 3'e bölüyorsunuz 3 çıkıyor, 2 ile çarpıyorsunuz 6 oluyor. Yani 9 pont bir ayakkabı 6 santim demektir. Santim olarak eğer bilgi verildiyse bu durumda 2'ye bölüp 3 ile çarpmanız lazım. Yani 6 santim deniliyorsa 2'ye böldünüz 3, 3 ile çarptınız 9 pont manasına gelir.